Yeni bir videodan herkese günaydın. Videoyu Malmö'den başlattım. İsveç'in liman kenti Malmö'deyiz şu anda. Dün öğlen saatlerinde Stockholm'e indik. Stockholm'de şiddetli bir yağmur ve rüzgara maruz kaldık. O yüzden çok fazla bir çekim yapma imkanımız olmadı. Gece otobüsüyle yola çıktık ve Malmö'ye geldik. Buradan da Oslo'ya gideceğiz. Ben bu arada şöyle dolaşırken çevreyi de göstermiş olayım. Buradan da Oslo'ya gideceğiz. Birkaç saate otobüsümüz var. Şehri keşfetmeye başlayacağız birazdan. Ben şehrin meydanından çekime başladım. Burası Stortorget diye yazılıyor ama okunuşunu bilmiyorum nasıl okunuyor. Şehrin meydanı. Şu arkamda görünen bina Rathaus, yani belediye binası. Orta çağdan kalma bir bina. Süslü bir bina. Bütün Avrupa'da olduğu gibi. Ve arkada bir kilisesi gözüküyor. Gezi planımız şöyleydi. Stockholm'den Oslo'ya geçecektik ki geçiyoruz. Bugün Allah nasip ederse. Oslo'dan da Bergen Flam treni yapıp tekrar dönmeyi düşünüyoruz. Bir 6 günlük bir gezi planımız var. Bakalım her şey yolunda giderse. Kafa nereye biz oraya modundayız yine. Biz biraz Malmö'yü gezelim. Sonra Oslo'dan devam edeceğiz. Stortorget diye yazılıyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Meydanı. Malmö'nün meydanı. Tren istasyonundan birkaç dakika yürüyerek buraya gelinebiliyor. Bu videoda ya da bu gezide 3 kişi olacağız bu kez. Yanımda Hatice abla var ve Zinnur var. Zinnur'u diğer gezilerden tanıyorsunuz. Aslında Hatice ablayı da birkaç gezide beraberdik. Oradan tanıyorsunuz ama bu geziden merhaba deyin kızlar.
Merhabalar. Merhaba.
Sanki İstanbul Hatırası der gibi oldu. Video çekiyoruz.
Evet.
<laughs> Tori. <laughs> Biz Malmö kentinde gezmeye devam ediyoruz. Böyle videosu çekilmesi insanın güzel oluyormuş. Hep çeken ben oluyordum ama burası İsveç'in büyük bir liman kenti, bahsetmiştim daha önce de. Çok güzel sokakları var. Sokaklarını keşfetmeye çıktık. Lamba fikrine bayıldım. <laughs> Malmö'de bir markete girdik. Fiyatları göstersem diyeceğim ama inanın çeviremeyeceğim. Mesela şu cipsler 26 sek İsveç kronu. Bakalım burada makarna varmış. Şu kelebek makarna 30 sek. Two for diyor ama iki tanesi mi acaba? İki tanesi 30 sek olmuş olabilir. Soslar. Salatalık turşusu mesela 29 sek. Saint Peter Kilisesi mi desem, kilise kompleksi mi desem. Ziyarete açık galiba, kapısı açık. Bir de içeri girip bakalım diye düşünüyorum. Bizim hanımlar da buradalar. Almanca yazıyor, İngilizce yazıyor. 1300 ile 1380 arasında yapılmış galiba. Bu yüksek İngilizcemle anladığım kadarıyla. St. Peter Church 700 yıllık bir kiliseymiş. Ama içi yeni görünüyor. Nasıl 700 yıllık bir bina anlamadım. Büyük ihtimalle sonradan yapılmış olma ihtimali yüksek. Bence bu kalıntılar 700 yıllık olmalı. Dediğim gibi çünkü bina oldukça yeni görünüyor. İçerisinde bir bölüm bu şekildeydi. Dediğim gibi tarihi kalıntısı bu olmalı. Kuzeydeyiz tabii. Rollere alışacağız. Norveç'te daha çok göreceğiz ama Malmö'de de İsveç'te de şimdiden var. Malmö'de gezmeye devam ediyorum. Oslo'ya devam etmek için otobüsümüzün olduğu yere geldik, durağına. Ama daha vakit var. Erken geldik. Ben biraz daha tur atacağım. Diğer arkadaşlar orada oturuyor. Şöyle de bir kanal var ama bu Upfort diye okunuyor galiba. Bir köprüsü ve bir kanal var ama bu suyun kaynağı neresi kim bilmiyorum. Bildiğim anda yazarım altına ya da söylerim. Şu şekilde aradan kanallar geçiyor. Şurası da merkezi tren istasyonu.
Burası ve Norveç kendi paralarını kullanıyor, biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Tabii kredi kartı kullanmak mümkün. Yani onda bankanızın artık çevirdiği kura razı olacaksınız. Ya da bir miktar para bozduracaksınız. Malmö'deki sokakları keşfime devam ederken bu arada şeyden bahsetmek istedim. Dün öyle bir yağmur ve fırtına vardı ki İsveç'te. Yani adım atmamız mümkün değildi. Neredeyse köprüden beni atacaktı o derece. Ama bugün burada şansımız var. Güneşi yakaladık. Tabii biraz rüzgar da var. Şekil A1'den görüldüğü üzere sesim de kötü geliyor olabilir. Ama çok soğuk değil. Sıcak da değil. Bir sıcak, bir soğuk, bir rüzgar. Değişik bir hava var. Şöyle biraz daha sokakları gösterecek olursam. Burada geniş bir caddesi. Merkez tren istasyonunun arka tarafları. Yine o tarihi binaya çıktık. Yine o yeşil bina. Hadi artık gidelim. Vaktimiz geçiyor. Oslo'dan günaydın. Bugün Oslo'nun merkezini gezeceğiz. Gece 23'te tren bileti aldık. Bergen'e geçeceğiz. 23'e kadar da Oslo'da yapabileceklerimizi yapacağız. İlk olarak opera binasına geldik. Opera binası zaten şehrin merkezinde. Tren istasyonundan çıktığınızda hemen karşınızda. Burası yeni yapım bir yer. Bunu çoğu kişi biliyor zaten. Burası buzullardan esinlenerek yapılmış. Çok güzel bir mimarisi var. O yüzden beyaz bir şekilde yapılmış. Şu şekilde gösterecek olursam camlardan ve beyaz parke taşlardan oluşuyor. Üzerine çıkılabiliyor. Çıkalım şimdi. Bir bakalım. Hatta şurada yine camlardan yapılan bir denizin ortasında bir yapı, mimari bir yapı var. O da buzullara benzetilmiş. Şimdi birazdan oraya geçeceğiz şurada. Bahsettiğim yapı bu. Buzulları andırıyor şekilde yapılmış. Ha, şunlardan da söz etmek istiyorum. Şöyle bir geçelim. Fotoğraf çekenleri engellemeden.
Şunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar da sauna. Hatta içinde ve etrafında görünüyorlar. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Onlar da sauna. Saunada ısınıp soğuk denize atlayıp bir şekilde vücudu şokluyorlar. Ya da önce denize girip sonra mı saunaya giriyorlar? Bilmiyorum ama bence önce sauna sonra deniz diye düşünüyorum. Evet, şimdi opera binasına doğru şöyle biraz daha yaklaşalım. Kameramanlarım var, nasıl olsa çekiyorlar. <laughs> Umarım sesim iyi geliyordur. Yapım yılı 2018. Üstüne de çıkabiliriz. Üstüne çıkılıyormuş. Üstten çıkıp bir Norveç manzarasına bakalım, ne dersiniz? Hadi biraz da yukarı tırmanış yapıp üstüne çıkalım. Yukarıdan Norveç manzarasını izleyelim. Yani birazcık yukarıdan göstermek gerekirse bulutlu bir hava. Biraz açıyor, biraz kapıyor, biraz yağmur yağıyor. Tam bir Norveç havası. Şöyle biraz daha yüksekten Norveç. Hadi şimdi devam edelim. Üzerine çıktım, üst katına. Şu şekilde şöyle bir etrafına bakacağız. Şuradan daha güzel olacağını düşünüyorum. Ön tarafına geçelim. Saunaların olduğu kısma, ilk giriş kısmına doğru gideceğiz buradan. Dün otobüs yolculuğumuz Malmö'den Oslo'ya saat 18 sularında geldik. Yani biraz uzun bir yol oldu ama gezmek keşfetmektir biliyorsunuz. Geldikten sonra feci bir şekilde yağmur ve fırtınayla karşılaştık. Bir hostel tuttuk, ayarladık. Fakat o hostelin ismini kesinlikle buraya yazacağım. Booking'den. Yani belki yüzlerce odası olan bir oluşum yapı, apartman apartman, evler, oturanlar var falan. Böyle saçma sapan her yere şifreyle giriyorsunuz. Şifreleri yazıyorsunuz, olmuyor vesaire. Yani 1-2 saat o yağmurda yerini bulduktan sonra bir de bu şifreleme falan filan vesaire bu tür işlerle uğraştık. O da yetmiyormuş gibi tam uğraştık, bulduk saatler sonra. Yukarıdan manzaramız bu. Şuradan girmiştik.
Aşağıda fotoğraflarımızı aldık. Saunalar şurada, karşıda. Deniz ve anıt. Nerede kalmıştım? Bu arada bulduk. Kapıyı açtık. Tam yerleşeceğiz. Yorgunluktan bittik. Uykusuzuz. İki gecedir uykusuzuz. Ben otobüste uyuyamıyorum çünkü. Bir baktım ki oda kirli. Telefon numarası var, ulaşılamıyor. Booking'den mesaj atıyoruz, mailleşiyoruz ama geç cevap geliyor vesaire. Biraz da öyle beklemek zorunda kaldık. Sonunda artık çirkin şeyler yazdım Booking'e. Yeter artık falan filan diye. Ondan sonra birini yollamışlar. Alelade bir temizlik yaptı. Karyolanın altı falan berbat. Etraf berbattı. Neyse ki temiz çarşaflar ve havlular vardı. Yani kötü bir yerde. Hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Buraya da ismini özellikle şiddetle yazacağım. Gelin ve damat var. İçerisi de bu şekilde. Burası bildiğim kadarıyla kütüphane. Bir kafeteryası da var. Gelin ve damat yakaladık. Şurada. Şurada bir oluşum var. Herhalde bir gösteri falan. Emin değilim. Şurada da bir pazar var. Hemen buraya bakalım. İkinci el pazar olması yüksek olma ihtimali. Bir bakalım. Pazar yerinde Asya mutfağı vardı. Ben de bunları deneyeceğim. Aldım. Şimdi lezzetlerine bakalım birlikte. Bu balık, bu da acı sos sanırım. Şöyle bir deneyelim. Katedrali bence. Evet, camiyi andırıyor ama değil. Oslo'nun içinde gezmeye devam ediyoruz. Bir spor mağazasına girdik. Tam benlik ürünler, harika ürünler var, muhteşem ürünler var. Fakat o kadar pahalı, o kadar pahalı ki anlatamam.
Aradı ben birden kreşe, lan ne kreşi? Ya sen diyor şeyden misin diyor. Elime attım, kaldırdım şeyi, hani o kadar yani.
Yağmurlu bir Norveç gününden daha merhaba, sokakları gezmeye, keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi Kraliyet Sarayı'na doğru gidiyoruz. Bayağı bildiğimiz şehir içinde bir saray. Çok eski bir saray değil bildiğim kadarıyla. Çok emin değilim. Şurada yakından da görürüz şimdi. Bir balkonu var. Nobel Barış Ödülünü alan kişilerin orada çıkıp konuşma yaptığıyla ilgili bir fotoğrafları da var. Michael Jackson'ın falan mesela ben görmüştüm internette. Şu ileride küçük bir balkonu var. Tam karşısında da, yani şöyle gösterecek olursam, şöyle güzel tatlış bir yer var. Herhalde bir şirket. Binalar çok tatlı ama. Şuradan arka bahçesini görüyoruz galiba. Ya da ana giriş kapısı mı oluyor acaba? Gidip bakalım. Burası da tiyatro. Yapım yılını falan bilmiyorum. Amfiteyatro. Şöyle bahçesi çok tatlı. Eski bir yapı. Hatice ablayla ikimiz av peşindeyiz. Değil mi Hatice abla?
Evet canım. Çok güzel yerler. Hiç kaçırmıyoruz.
Darmadağınık, uykusuz ve yorgunuz.
Hemen. <laughs> Evet, evet.
Hiç kaçırmıyoruz. Her bulduğumuz çiçeği, böceği çekiyoruz değil mi?
Olsun, olsun. Ama mutluyuz. Evet.
Kraliyet Sarayı'na geldik. Norveç Kraliyet Sarayı. Bayağı şehrin ortasında diyebilirim. Çok güzel bir bahçesi var. Şu şekilde. Şöyle bir yoldan, Kraliyet yolundan geliyorsunuz efendim. Şöyle güzel bir bahçeden böyle saraya çıkıyorsunuz. Bu da sarayda yorgun ben. Biraz daha yakından bir görünüm. Tahminimce yeni bir yapı. 100 yıllık falan bir geçmişi olsa gerek. Saat başlarında asker değişim törenlerini görmek mümkün. Arkasında büyük bir park varmış. Şimdi orayı görmeye gidiyoruz. Tahminen şurası.
Çok parlıyor. Bakın o parkın sonunda çıktığımız yer.
Kendi kendine gidiyor, gidiyor, geliyor. <laughs> Buradan geri döndük.
Aşağıda bir gölet var. Şu yeşilliğin güzelliğine bakar mısınız?
Yağmurun bereketi.
Ve sarayın arka kısmı. Ön bahçesindeki çiçekler muhteşem.
Bir parça olabilir mi?
Burası Freya'nın satış mağazası. Norveç'in meşhur çikolatası Freia ve kilisesi. Milli kıyafetleri satan bir mağaza.